Merhaba arkadaşlar, bugün slime yapıyoruz. Size slime'ın patlatılma şeklini göstereceğim. Arkadaşlar,
Ben de çiçek yapıyorum arkadaşlar.
evet, yapın. <laughs> Evet arkadaşlar, bak ilk önce şöyle uzatıyoruz böyle, tam tepsi kaplaması için şöyle bir tepsimiz var. Onu tam kaplayacak yani.
Benim de böyle tepsim var.
Anladım.
Bakın.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Evet. Şimdi yani böyle siz böyle daha çok patlaması istiyorsanız dışarılarına da yapabilirsiniz. Daha büyük tepsiniz varsa yapabilirsiniz. Sert slime'ın nasıl patladığını gösteriyoruz bu videomuzda.
Bizde büyük slime tepsi var.
Evet, sen bir arkadan konuşmasan iyi olur. Evet arkadaşlar, ben ilk önce böyle kısa yoldan çarpma işlemi, yani kısa yoldan şey yapmıştım. Ortası yırtılsın, sıkıntı olmaz. Ortası yırtılsın ama tam yırtılmasın. Biraz kalsın. Evet arkadaşlar. Bak bir dakika. Şurada tam gösteremedim.
Slime eşyalarımızı görmek zamanındasınız.
Tamam dur.
Bakın.
Durun. Bir dakika bak. Şimdi bak nasıl patlıyor görün. Ya baştan görecektiniz de neyse. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. <laughs> Gitti slime. Evet arkadaşlar. Bunu böyle uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz. İsterseniz siz demiştim herhalde. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet arkadaşlar. Tam uzatıyoruz. Elif sen ne yapıyorsun?
Yeşile yapıyor.
İlk önce küçük yapalım. Şöyle gösterebiliyorsam. Evet arkadaşlar, ilk önce küçük şeklini yapacağız. Sonra büyük, şöyle ben böyle kolay şekilde artı yaparak şu kenarlarını şöyle yapıyorum. De. Şöyle.
Arkadaşlar, gitme zamanınız geldi.
Yok git, daha gelmedi. Daha videomuz daha yeni başladık ki kız. Daha 2 dakika. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yaptık. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle katlıyoruz. Yırtılabilir. Yani yırtıldığında korkmayın, bir daha başlamayın yani. Şöyle arkadaşlar. Bakın ses. Elif, bir ses olur musun? Bakın.
Çiçek şeklime bakın.
Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Elif'in çiçek şeklinde böyle. Hani bunu oyuncaklarından kullanıyoruz. Patlama seslerini duyuyorsunuz herhalde. Arkadaşlar bunu daha fazla istiyorsanız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Daha bitmedi kız. Evet arkadaşlar, şöyle bastırıyoruz, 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 bastırıyoruz. Değil mi Elif? Evet, şunu şöyle.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Bitme zamanı.
Gelmedik. Gelmedik.
Böyle videolarımızın devamını istiyorsanız ne yapıyoruz Elif?
Ne yapıyoruz?
Abone olmayı.
Unutmuyoruz.
Dur bir dakika. Ha, büyütene kadar şurada dursun. Büyüte söylemedim.
Abi.
Ne oldu?
Biz herhalde sürpriz kutusu slime yapıyoruz.
<laughs> Yırtılabilir. Yani ondan korkmayın demiştim. Yırtıldı ama yani korkmayın. Boşuna korkmayın yani. Patlar. Ama yani patlamama ihtimali de var. Bakalım patlayacak mı?
Bir daha çiçek şekli yaptım arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar çok yırtılınca patlamıyormuş. Onu denememiştik. O yüzden çok patlatmayın. Evet.
Arkadaşlar videonun sonuna geldi.
Gelmedik.
Görüşürüz.
Gelmedik.
<laughs>
Elif yerine geç. Evet arkadaşlar. Elif çekil bak, slime göremiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz, yemekte kaldık.
Elif yap.
Tamam.
Ama baştan başlamam gerekiyor. Bozuldu yine.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı. Elif düzgün dağıtmasana bak. Videolarda böyle yapılmaz, tamam mı? Tamam. Bu özet video. Burada bayağı uzattık. Şöyle tam kenarlarından bak. Şöyle mesela tam kenarlarına gelmiş.
Şunu alabilir miyim arkadaşlar? Yani şunu.
Al al. Her istediğini al. Telefonu da al. At.
<laughs>
Allah Allah. Sonra videomuz boşuna gitsin. Tamam. Ay, tam kenarlarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi patlayabilir ama çok patlatmayın. Yani çok patlatmayın.
Evet arkadaşlar.
Yoksa slime'ınız gider.
Gider tabii.
Yani gitmez de, gitmez de. Ama yani patlatma işleminiz boşuna gider. Bak biraz önce benim gitti. Evet.
Benim de gitti.
Gitti. Oh.
<laughs>
Arkadaşlar. Evet.
Yuvarlak yaptım arkadaşlar.
Patlama sesini duymadınız tabii.
Göstereyim sana.
Ama yani çok.
Bakın. Bakın. Bakın.
Evet tam.
Bakın.
Durun. Doğru göstereyim Elif. Bak şöyle yuvarlak. Arkadaşlar tam patlamadığı için bir daha yapacağım. Çok hiç yırtmadığınızda, yani hiç yırtmadığınızda şey olur. Tam çok güzel patlar yani. Teşekkürler ya.
La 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 la.
Sen de şunlarla şekil yapsana.
Tamam. Yapamıyorum zaten. Elimle açamıyorum.
Evet arkadaşlar, tam kenarlarına şöyle şöyle yapıyoruz. Size biraz önce göstermiştim. Neyse bir daha göstereyim isterseniz. Şöyle tam kenarlarını yapıyorum. Ama maalesef gidebilir. Yani üzülmeyin, yaparsınız. Abone olmayı da yaparsınız.
Ben şimdi hamurumu açıyorum. Slime'ımı yani. Değil mi abi? Açıyorum şimdi slime'ımı, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bakın slime'ıma.
Of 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 of. Ortası şekil oldu. Böyle ellerinizi rahatlatabilir. Yani çok şişik olunca rahatlatır. Alırken yırtılabilir. Utanmayın. Yani utanmayın derken şey yapmayın.
Arkadaşlar.
Bir de çekeceğiz.
Uni papça slime.
Ya baba. Slime yapıyoruz şu anda arkadaşlar.
Görüşürüz.